Gençler selam. ÖSYM sorar. Ne sorar? Sinaptik bölgeyi sorar. Peki nasıl sorar? Hocam bak bu neydi? Bir nörondu, sinir sistemine ait. Nöronun impuls oluştuktan sonra iletisi neredeydi? Dendritten akson ucuna doğru ileti gerçekleşirdi. İmpuls, ileti geldi. Diğer ifadeyle uyartı geldi. Nereye? Akson ucuna geldi. İşte hocam bak bir akson ucu. Akson ucuna ileti geldikten sonra 3 ihtimalimiz var. Ya diğer nörona ileti gidecek, nöronun dendritine, ya bir kasa ya da bir beze ileti gidecek. Peki bu iletisi nasıl aktarılacak? Şuradaki sinaptik bölgeden. Sinaptik bölge bakın şurada görülüyor. Peki ileti nasıl başlayacak? Hocam akson ucundan kalsiyumlar giriş yapar. Bak şekilde gördün mü? Kalsiyumlar giriş yaptığım içeri girdi. Kalsiyumlar giriş yaptıktan sonra ne olur? Burada nörotransmitter maddeler var. Nedir hocam bunlar? En önemlisi ve bilmen gereken asetilkolin. Bunun dışında nörolin, dopamin, adrenalin, noradrenalin gibi nörotransmitter maddeler de mevcut ama asetilkolini asla unutmuyoruz. Bu nörotransmitter maddeler veziküller içerisinde. Etrafları bir zarla çevrilmiş. Bunlar boşaltılırken neyle boşaltılıyor? Egzositozla. Hocam bak dikkat. 1. Egzositoz olayı neyle gerçekleşirdi? Enerji kullanılarak, yani ATP. Demek ki sinaptik bölgeye nörotransmitter madde iletirken, impuls iletirken ATP kullanılır mı? Evet hocam, yaz cepte. 2. Egzositoz da boşaltılırken bu veziküllerin etrafındaki zarı görüyor musun şurayı? Bak ben sana bir de kırmızıyla çizeyim, daha güzel görelim. Kırmızıyla çizdiğimiz bu vezikülleri içerisinde vezikülleri boşaltırken zar nereye geliyor? Hücre zarı ile birleşiyor. O zaman bak şimdi buraya bir yıldız atmıştık. Biraz daha atalım. Bol yıldız atalım. Bizim için çok önemli. Burada akson ucunda hücre zar yüzeyi hocam artar. Neden? Çünkü vezikülleri boşalttın sinaptik bölgeye. Buradaki vezikülleri saran zar akson ucuna yerleşti. O zaman impuls iletimi sırasında akson ucunda hücre zar yüzeyi artar mı? Artar hocam. Peki ilettin. Ne oldu? Buradan nasıl taşındı diğer? Diyelim ki bir nörona iletiliyor. Difüzyonla yayılır hocam. Tamam. Hadi buraya 1 dedin. Hadi buraya 2. Hadi 3 dedin. Geldin difüzyonla yaydın mı? Peki neye sebep olur bu? Diğer nöronda sodyum kapılarını açarak yeni bir impulsa başlatır. Burada sodyum kapıları açılınca ne oluyordu? Polarize hal depolarizeye dönüyordu. Yani diğer nöronda sodyum kapıları açılır ve depolarizasyon başlar. Yani impuls diğer nörona iletilmiş olur. Peki bu nörotransmitter maddeler ne olur hocam? Diğer tarafa mı geçer? Aman ha. Aman ha, asla. Peki ne olur? Diğer hücreye geçmez. Peki anladık. Peki ne olur? Ya endositozda geri alınır. 5 dedik, o zaman buraya 6 diyelim. Endositozda geri alınabilir ya da bunlar sinaptik boşlukta parçalanır hocam.
Buradaki ileti dikkat ederseniz kimyasal bir iletidir. Peki aksondaki ileti neydi? Elektrokimyasaldı. Burada kimyasal, aksonda elektrokimyasal olduğu için, yani burada sodyum potasyum kapıları açılıyordu. Ondan sonra sodyum potasyum pompası çalışıyordu. Hem kimyasal hem de elektrokimyasal bir ileti vardı. Burada sinaptik bölgede ise sadece kimyasal bir ileti olduğu için sinaptik bölgedeki ileti aksona göre daha yavaş olacaktır. ÖSYM soracak ama sen ne panik yapacaksın, ne soruyu kaçıracaksın, yapıştıracaksın, alacaksın puanını, evine gideceksin. ÖSYM sorarsa sorar. Bunları kaçırmıyoruz. Görüşüyoruz.